Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda Bangkok'ta Asiatique'deyiz. Asiatique Bangkok'un sahil şeridinde. Daha doğrusu sahil şeridi yok çünkü bir deniz yok Bangkok'ta. Ancak buradaki Chao Phraya Nehri'nin kenarında, Riverside denilen yerde, yani nehir kenarında kurulmuş olan yeni alışveriş merkezi. Fakat buradaki konsept biraz diğer alışveriş merkezi konseptlerinden farklı. Belki Türkiye'deki, İstanbul'daki Galata Port'la biraz benzetilebilir. Pek çok restoranın olduğu bir alışveriş merkezi burası ve genelde son zamanlarda özellikle Taylandlıların veya Tayland'a gelenlerin yeme içme ihtiyaçlarını, akşam yemeklerini özellikle keyifle aldıkları, yeme içme ihtiyaçlarını karşıladıkları yer Asiatique The River Front alışveriş merkezi. Burada pek çok farklı mutfağı aynı anda bulabilirsiniz. Mesela hemen şurada Capri diye bir restoran göreceksiniz. Bu restoran İtalyan yemeklerini, pizza, makarna tarzı yemekleri daha fazla servis eden. Onun hemen yanında Happy Fish diye bir restoran var ki ben de bu akşam yemeğimi orada yedim. Happy Fish bir balık restoranı fakat yine burada Tayland yemeklerini bulabilirsiniz. Bunun dışında pek çok farklı konsepte sahip olan, pek çok farklı mutfağa hizmet eden restoran burada. Genelde Bangkok'a gelenler If it swims we have it diye bir seafood restoran var. Yani deniz ürünleri restoranı vardı. Orayı tercih ederler. Fakat artık yeni trend burası. Açılalı çok fazla zaman olmuyor. Daha çok yeni bir yer ve turist grupları tarafından veya buraya kendi gelen münferit turistler tarafından çok fazla bilinen bir yer değil ama ben size şiddetle tavsiye ederim. Her damağa uygun lezzetleriyle ve çok güzel kaliteli restoranlarıyla sokak yemeklerine biraz ara verip güzel keyifli bir akşam yemeği yemek isterseniz ve özellikle şehrin o bunaltıcı karmaşasından, binaların arasındaki sokaklardan biraz olsun sıyrılayım, biraz nefes alayım, biraz sahil havası alayım isterseniz Asiatique bence doğru adres. Buraya gelip bir akşam yemeğinizi en azından burada değerlendirmenizi tavsiye ederim. Üstelik hemen yanında çok da güzel bir Luna Park ve tıpkı London Eye'a benzeyen büyük bir dönme dolap var. Bütün Bangkok manzarasını yukarıdan gece ışıklar altında izleyebileceğiniz bu dönme dolaba da belki ufak bir zaman ayırıp bu keyfi de yaşayabilirsiniz. Evet, hala Asiatique'teyiz ve Chao Phraya Nehri'nin kenarındaki bu alışveriş merkezi, daha doğrusu restoranların bulunduğu kısımdayız. Yani nehir kenarında. Burada size bahsetmek istediğim bir diğer konuysa bu limanın yapılmasından sonra özellikle başlayan Chao Phraya Nehri'nde düzenlenen gece kruz turları. Hemen karşıda ışıklar içerisinde gördüğünüz gemiler farklı konseptlere sahip. Bazıları sadece eğlence, yani bir disco, bir bar, kulüp ortamındayken bazılarında ise huzurla yemeğinizi yiyebilir ve aynı zamanda Chao Phraya Nehri'nde güzel bir gece tekne gezintisi yapabilirsiniz. Hemen burada bakın Chao Phraya Nehri üzerinde gezen tekneleri duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Hatta belki de içlerinden yükselen müzik seslerini bile duyabilirsiniz.
Evet, şu anda Patpong Gece Pazarı'ndayız. Bangkok dediğimiz zaman aklımıza gelen ziyaret noktalarından bir tanesi de Patpong Gece Pazarı. Gece pazarları Thai kültüründe çok önemli bir yere sahip. Çünkü gündüz sıcaklıklar çok yüksek ve nem oranı çok yüksek. Dolayısıyla insanlar adeta dışarı çıkmaktan imtina ediyorlar. Dışarı çıkmak istemiyorlar. Bu sebeple gece hava serinledikten sonra veya hava karardıktan sonra biraz daha Tayland sokakları, Bangkok sokakları hareketleniyor. Ve böylelikle tabii ki ihtiyaçlarını da gece karşılamak üzere gece pazarları kuruluyor ve bu gece pazarı kültürü Tayland'ın yaşam tarzının içerisinde çok önemli bir yere sahip. Bangkok'ta da sadece Patpong değil, pek çok gece pazarı var aslına bakarsanız kurulan meşhur gece pazarları, ancak aralarında en meşhuru Patpong Gece Pazarı. Patpong Gece Pazarı'nda pek çok ürünün replikasını bulabilirsiniz. Replika çantalar, replika saatler bulabilirsiniz. Evet, pek çok ürünün replikasını bulabileceğinizden bahsediyordum az önce. Şimdi Patpong pazarı, gece pazarının içerisine gireceğiz. Gece pazarının girişine bu arada tuktukçular var. Pek çok turistik merkezde olduğu gibi burada da hemen tuktukçular yanınıza gelip bazı sorular soruyor. Bunların ilki do you need tuk-tuk? Eğer no cevabını verirseniz hemen ikinci soru geliyor. Do you need boom boom? Eğer ona da hayır derseniz bu sefer de üçüncü soru do you need cigarette? Or do you need marijuana? Aslına bakarsanız Tayland'da pek çok işi çözen tuktukçular. İhtiyacınız olduğunda hemen tuktukçular devreye girip ihtiyacınızı gidermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii ki belli bir ücret karşılığında. Evet, pek çok tezgahın şu anda açıldığını görüyorsunuz. Şu anda saat on. Gece pazarları hava karardıktan sonra açılan pazarlar. Az önce söylediğim gibi. Ve saat on belki de geç bir saat gibi gelebilir ama pek çok tezgah yeni yeni açıyor. Saat on bir on iki gibi tam anlamıyla tezgahların açıldığını görebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi pek çok marka burada bulunuyor. İşte Hublot'tan tutun da Rolex saatlere kadar pek çok marka ve modeli çakmasını tabiri caizse burada Patpong'da bulmanız mümkün.
Gecenin geç saatlerine kadar açık kalıyor tabii ki gece pazarları. Gece saat bire ikiye kadar açık kalan tezgahlar veya farklı pazarlar görebilirsiniz. Tayland geziniz sırasında uğramanız gereken yerlerden bir tanesi de tabii ki Patpong Gece Pazarı.